Kıymetli takipçilerim ve izleyenlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tam kıvamında, tam ölçülü, enfes bir aşure yapmak isterseniz buyurun tarifime. Aşuremin malzemelerini akşamdan hazırlamaya başladım. dört su bardağı aşurelik buğdayımı yıkayıp tencereye aldım. Üzerine dört parmak geçecek şekilde su ilave ettim ve bir taşım kaynatıp kapağını kapattım. Sabaha kadar beklettim. Saatlerce haşlamanıza gerek yok. bir buçuk su bardağı nohut ve bir buçuk su bardağı fasulyeyi akşamdan ıslattım ve sabah haşladım. Bu şekilde daha kolay haşlanıyor. Bir taşım kaynatıp sabaha kadar beklettiğim aşurelik buğdayımı ve sabaha kadar suda bekletip sabah haşladığım nohut ve fasulyemi uygun bir tencereye alıyorum. Üzerine beş litre sıcak su ilave ediyorum. Ocağımın altını yakıp kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya bıraktığımızda kapağını kapatırsak daha çabuk kaynayacaktır. Kapağını kapatalım ve kaynamaya bırakalım. Yaklaşık beş dakika kaynattım. Karıştırıyorum. Üzerine üç yüz gram çekirdeksiz sarı üzüm ilave ediyorum. Üzümü üç dört defa yıkadıktan sonra bir yarım saat kadar suda beklettim. Suyunu süzdükten sonra ilave ettim. Yaklaşık beş dakika kaynayan aşuremin üzerine beş yüz gram fıstık ilave ediyorum. Yine aynı şekilde fıstıkları da mutlaka yıkayalım. Bu aşamada yine beş dakika bir kaynamaya bırakalım. üç yüz gram fındığı yıkadım ve iki parçaya ayırdım bıçak yardımı ile. Çok büyük bir şekilde ağza gelmesini istedim. Ve iki yüz gram yıkadığım bademimi ilave ettim. beş dakika daha kaynamaya bırakıyorum. üç yüz gram yıkayıp küp küp doğradığım kayısılarımı da ilave ediyorum. Yine yaklaşık bir beş dakika daha kaynamaya bırakıyorum. Sık sık karıştıralım ki dibine tutmasın. Çünkü çok çabuk dibine tutabiliyor.
Bir adet elmanın kabuklarını soydum. Küp küp doğrayıp ilave ettim. Tabi bu arzuya göre kullanmayabilirsiniz elmayı. Karıştırıyorum. Ve yine kaynamaya bırakıyorum. yüz elli gram yıkadığım dolmalık fıstıklarımı da ilave ediyorum. Bu aşamada birazcık sıcak su ilave ediyorum. Suyu az geldi gözüme. Toplamda beş litre su kullanmış oldum. Ve kıvamı çok güzel oldu. Yine beş dakika kaynattığım aşuremin üzerine mısır ilave ettim. Arzu ettiğiniz kadar kullanabilirsiniz. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Sevmiyorsanız mısır. Bu size kalmış. Yine beş dakikada her malzeme arasında beş dakika kaynatıyorum genelde. Evet, ara ara karıştıralım ki dibini tutmasın. üç yüz gram yıkadığım ve küp küp doğradığım incirleri ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Bu aşamada koyulaştığı için sık sık karıştıralım ki dibini tutmasın. Yine bir beş dakika kadar kaynamaya bırakıyorum. bir kilo yedi yüz gram şeker kullandım. Bu ölçülere tam ideal geldi. Eğer daha tatlı seviyorsanız iki kilo da kullanabilirsiniz. Çok tatlı sevmiyorsanız bir buçuk kilo da kullanabilirsiniz. Bu sizin damak zevkinize kalmış. Şeker ölçüsünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Aşuremiz yavaş yavaş olmaya başladı. Sütünü de ilave edeceğim. Bir bardak sütü hızlıca karıştırarak ilave edelim. Süt hem rengini dengeliyor hem de lezzetine lezzet katıyor. Bazı tariflerde yok ama ben mutlaka kullanıyorum. Annem hep bu şekilde yapardı. Eskiden gelen bir alışkanlık diyebilirim. Evet, biraz kaynadıktan sonra bu aşamada e, buzluktan portakal kabuğu rendesi kullanıyorum. Kullanmanız şart değil. Yoksa kullanmaya da bilirsiniz. Bir de ocağım cam olduğu için zarar görmemesi için folyo serdim. Çünkü hem tencere çok büyük hem de ısı fazla olacağı için bu şekilde yaptım. Özellikle güveç ve büyük tencerelerde bir şey yapacağım zaman mutlaka folyo seriyorum ocağıma. Sizin de aklınızda bulunsun. Evet, bu aşamada daha çok dibine tutacağı için sık sık karıştırıyorum. Bir beş on dakika daha kaynatıp ocaktan alacağım.
Sık sık karıştırıyorum ki dibine tutmasın. Dediğim gibi çok çabuk dibine tutuyor. Rengi, kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Artık ocaktan alabilirim. Ocaktan aldıktan sonra bir saat dinlenmeye bırakıyorum aşuremi. Bir saatin sonunda kaselere pay edeceğim. Kaselere pay ettikten sonra üzerine Antep fıstığı, ceviz ve tarçın ile servis ettim. Nar olsaydı tabii ki daha hoş bir görüntü olabilirdi ama maalesef mevsim olmadığı için kullanamadım. Şimdiden herkesin yaptığı aşureleri Allah kabul etsin. Yeni tariflerde görüşmek üzere.